Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Doors But Bad oynuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar geçen videoda bildiğiniz gibi e, bitirememiştik arkadaşlar. Arkadaşlar şu an e, Doors But Bad ile ilgili bilgim var bir sürü yani. Bu sefer bitireceğiz arkadaşlar. Hadi bakalım. Bitirelim arkadaşlar artık ya. Şu Doors But Bad'i ben de sıkıldım. Şimdi ilk Seek Chase geliyor arkadaşlar. Hadi ilk Seek Chase gelsin. Hadi. Tamam arkadaşlar, Seek Chase geliyor. Şuradan geçelim. Şöyle. Tamam. Tamam. Şöyle. Tamam, geçelim arkadaşlar. Tamam. Arkadaşlar güzel bir şekilde Seek Chase'in birinci bölümünü geçtik. Tamam, şimdi Rush için devam edelim. Şunlara da bakalım, bir şeyler çıkabiliyor. Tamam. Tamam arkadaşlar. Rush gitti. Hadi bakalım şimdi e, kütüphaneye gidelim. Kütüphanenin kodunu hatırlıyorum arkadaşlar. kırk dokuz iki yüz seksen beş. Doğru hatırlıyorum inşallah. Hadi yazalım. kırk dokuz iki yüz seksen beş. Tamam arkadaşlar, geçtik. Güzel bir şekilde kütüphaneye de geçtik arkadaşlar. Hadi bakalım ikinci Seek Chase'e, pardon, Ambush'a gidelim. Ambush. Tamam. Şöyle. Tamam. Tamam arkadaşlar, şöyle çıkıp girelim hemen. Tamam. Şöyle. Güzel bir şekilde. Evet. Geliyor mu? Yok, gelmiyor. Burada hatırladığım gibi Timothy vardı. Arkadaşlar o çekmecede. Tamam. Şöyle devam. Aa! Arkadaşlar gizli yer. Aa! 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 Arkadaşlar gizli yer bulduk. Oo! Tamam arkadaşlar, güzel. Bilmiyordum burayı. Lan. Lan. Aa! Jim diye bir canavar var. Jack değil mi lan? <laughs> Oğlum o Jack ya. Neyse arkadaşlar, devam edelim. Hadi bakalım, ee, devam ediyorum. Tamam. Seek geliyor. Koş. Tamam. Şöyle. Gidelim.
Tamam. Düzgün bir şekilde gidiyoruz arkadaşlar. Ya. Geç. Tamam. Tamam. Güzel bir şekilde ilerliyoruz. Geliyor. Tamam. Güzel. Tamam. O gelirken biz şurayı da geçelim. Ve geçtik. Evet arkadaşlar. Güzel bir şekilde geçtik burayı. Şimdi bir şey geliyordu burada. Hah. Rush gel. Tamam. Tamam. Rush'ı da geçtik arkadaşlar. Şimdi burada halt geliyor galiba. Aa, burayı bilmiyorum ama neyse arkadaşlar. Vent, ventimizden gidelim. İnşallah oyunu bitiririz arkadaşlar. Çünkü halta yaklaştık. Halttan sonra doksan dokuzuncu kapı geliyor. A Aha halt. Halt. Tamam arkadaşlar, güzel bir şekilde ilerleyelim. Allah. Güzel. Tamam arkadaşlar, bitti. Haltı da atlattığımıza göre arkadaşlar şuradan devam edelim. Lan. Oğlum. Gir. Heh. Tamam arkadaşlar, güzel. Güzel gidiyoruz. Ve doksan dokuzuncu kapı arkadaşlar. Çok heyecanlıyım. Dur lan. Oğlum aç. Heh. Tamam. Dur. Şuradan dokunalım. Tamam. Güzel bir şekilde gidiyoruz. Ve arkadaşlar oyunumuz bitti. Hadi bakalım kapan kanka. Yes be. Görüşürüz. Figür. Arkadaşlar güzel bir şekilde kaçtık. Aha. Woo, wow. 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 Ah. Ah. Arkadaşlar ağızlarına yapmışlar ya. Yok. Neyse arkadaşlar, bu videomuz bu kadar da. Sağlıklı kalın. Hepinize görüşürüz diyorum. Bay bay.